Çok pahalı. Geçinemiyoruz. Gerçekten e, eşim de asgari ücretli olduğu için. E, üç çocuklu olduğum için e, bir çocuğum da otizmli zaten. Onun da hakkını alamıyoruz. Vermiyor, devlet vermiyor bize. E, asgari ücretli olduğumuz için. E, kaynanamın yanında oturuyorum. Biz şu anda dokuz kişi kalıyoruz bir evde, bir TOKİ'de. Yani ç- geçinemiyoruz yani dar, bize dar geliyor. Benim oğlum on beş yaşında, biri on yaşında, biri yedi yaşında. Yani sığamıyoruz. Olsa zaten şimdi çıkacağız. Evet.
Gayrimenkul satışlarımız son üç yıldır e, gittikçe düştü. Ev satışlarında zaten eskiden kredili satışlar yapıyorduk, mortgage sistemi, banka kredileriyle. Şimdi öyle bir şey yok. E, çünkü insanlar kredi çekemiyor. Eskiden tek maaşla insanlar bir daire alabiliyordu. Şimdi üç tane çalışan bile olsa alamıyorlar. Çünkü hem daire fiyatları fahiş bir şekilde yüksek, hem krediler e, bankalar tarafından kısıtlanmış. E, ondan sonra maaşlar zaten yetmiyor taksitlerin ödenmesine. Bundan dolayı kötü. Bir e, memur maaşını ortalama elli bin lira düşündüğümüz zaman bir daire fiyatı beş altı milyon olduğunda nasıl kredi çekecek? Bunu nasıl ödeyecek? Çünkü banka eğer taksitlerini ödeyemeyecek durumdaysa e, mortgage sistemiyle kredi ödemiyor. Bundan dolayı alamıyorlar. Çünkü e, ekonomik gittikçe e, yükseldiği için, e, insanlar alım gücü düştüğü için aldıkları maaş, e, eve giren para hiçbir şey yetmez oldu. Kirayı mı ödesin, e, ortak gider mi ödesin, çocukların servisini mi ödesin, eve gıda mı alsınlar, kendi ihtiyaçlarına mı harcasınlar? Zaten birikim diye bir şey yok. Bu yüzden çok sıkıntı yaşıyorlar. Ben buradan çok insanın gözleri yaşlı bir şekilde e, gittiğini gördüm. Çünkü daireyi kiralayamıyor adam. Dışarıda kalmış, ev sahibi kirası çok düşük olduğu için e, evden çıkarıp yüksek kiraları da vermek istiyor. üç yıl önce bir artı bir bir daire almak istediğinde yetmiş bin lira, seksen bin lira bir daire alabiliyordu. Şimdi bir daire almak istediğin zaman bir artı bir iki bin, iki, iki milyondan aşağı bulamıyorsun. Bulduğun daire ya çok kötü, ya cephesi kapalı veya eski oluyor. Ama sıfır bir daire almak istersen iki milyon, iki milyon iki yüzden aşağı yok.
Ser aboriya netewayê Tirkiyeyê de yani tu mêze dikî ana berê digotin orta direk. Ew sinif hebûn, ew sinif miriye, xelas bûye çiye. Ya yê zengîn pir zengîn bû, ê feqîr jî belengaz feqîr ma. Anha ew însan hene mesela derê malê dimînin. Zivistana memleketê me, sir sermayê wê her kes dizane. Yani kirak biye bîst bîst pênc milyon. E, yekî askerî ücret me hê distine bîst milyona. Peki ev ê bide xwarin ve xwarina xwe, ew ê bide piçûkê xwe, mekteb xwendina wan. Peki toplumek wate gava xwendevanê wê çênebû, ev ê ça pêşkeve.
Yani civateke vî rengê hatiye avakirinê gerçekte resa rewşa aboriyê Tirkiyeyê de pir xeter e. Yani ew kes binê berê ez yek şexsekî tenê bûm, yek maaşê me hebû, min panzdeh kesa mêze dikir, anha pênc maaşê me hene, ez îşê înşaata îş dikim, em dîsa neşên aboriya xwe devam bikin. Yani ji wê yani ya rastî aborî xilas bûye. İnsanê feqîr çeme gotî feqîr biye, perîşan biye, ew kes he nikare nonekî, yani nonek îro bûye danzdeh panot. Yani danzdeh panot ew insan yeqîn bikî gel insan êvarê bê non çine mala xwe de. Yani bi vî rengî em ê çi bikin, çakî bikin. Maliyeta wê ji çar milyona kêmtir tune. Ama kes kê dikare bistîne çar milyona, yani yani çar trilyon perê berê em dibêjin. Yani niha kes nikare bistîne mal. Kî binê ez xwe înşaatçî me tona demir ji hezar panotî yani ji milyonekî derketiye sî milyonî. Nava sê sala da sedî dibe çend hezar. Îro zem hatiye serda. Yani hemû tişt binê dolabê mitfaqa xwe min rojê çiye daye çêkirinê du sal beriya niha min yê du heb xaniya min çêkir bîst du milyona sada yê xanîkî ez çûm çêkiriye sed heştê milyon. Yani kiracî mexdûr e. Yani hatı nabînim gele cara kiracî û xayê xanî hev dikujin. Ji bona çi? Çimkî kiracî nikare bide. Eger ku gelira wî tune be, ku qazanceke wî tune wê çekî nebide. Ê nika derkeve derê malê jî. Yani em xwe dixine dewsa kiracîya de jî. Yani bi wî temelî yani tune xilas bî yani aborî xilas bî.
E, aslında şöyle diyelim, e, ekonomi zaten şu anda e, yeni yıl geliyor. iki bin yirmi altıda bugün şeylere baktım, ortalama yüzde otuzla kırk arası tekrar mesela yurt dışı harcından tut böyle e, bir, o pasaport harcına kadar bütün her şeye yüzde otuz zam yansıyor. Tabii ki bu olduğu e, şey bu bununla devam bununla bununla devam etmiyor. Yıl ort, mesela iki bin altı başından iki bin sonuna kadar geleceği zamlar yüzde yüz oluyor. İşte e, bizim gibi asgari ücretle çalışanlar ciddi bir şekilde ezilmeye devam ediyor. Şey bu asgari asgari ücrete verilen zamın e, zamla zamla beraber hiçbir zaman yani e, enflasyonun çok çok altında zam veriliyor. O yüzden e, kiralar da mesela bütün giderler, ki başta kiralar olmak e, başta kiralar olmak üzere bütün giderler aynı şekilde e, artmaya devam ediyor. Özellikle e, şöyle söyleyeyim, bir kiracı ge- geçen sene Van'da on iki lira, on lira, on iki lira alırken bugün yirmi beş bin lira şu anda ev sahibi kira istiyor. Ama e, ha, yani özellikle dar gelirli vatandaşlar ciddi zor durumdalar. İnşallah yani şöyle söyleyeyim, e, inşallah bu sefer asgari ücreti daha iyi bunu, bunları göz önünde bulundururlar. Asgari ücrete ona göre zam yaparlar. En azından yüzde seksen gibi zam yaparlar ki insanlar az da olsa böyle nefes alabilsin bu ekonomik şartlar. Ben kiracı değilim ama ev sahibi de değilim. Bedava bir yerde kalıyorum. İnşallah şey yani bu şartlarda zaten ev sahibi olabilmemiz mümkün değil. Ama benim gibi ama Her, her ay yirmi yirmi beş bin lira ödeyen insanlar, yani ben o durumda olsaydım şu anda eko, kendimi geçindiremezdim. Üç çocuk okula gönderiyorum.